Hadi yürüyeyim yavaş yavaş, biraz daha sohbet edelim inşallah. Yani insanoğlu, bismillah diyelim değil mi? İnsanoğlu öyledir. Hakikatiyle meşgul olması lazım. Yani bir insan tasavvufta irşada girmek muhakkak zorunda. İrşada girmediği zaman insan sanan bir mahluktur. Sanacak, zan yapacak. Hayat öyle geçer. Bu böyledir. Tesviye, terbiye bunlar vardır tasavvufta. Seyli, sülük vardır bunlar. Çünkü hakikatimizi bir daha tekrarlayalım. 2 yaşından sonra şekillenmeye başladık. Ergenliğe gelene kadar aldığımız neler bizim? Bak bizim hakikatimiz bu. Şimdi irşad eden bir ailenin çocuğu seyitsen zaten sıkıntı yok kardeşim. Bizim sıkıntımız çok büyük. Şimdi bizim hakikatimiz çok büyük. Şimdi 2 yaşından ergenlik çağına kadar aldıklarım. Ya dürüst olacaksın. Şimdi sen bunu muhasebe edemezsin. Esvelinle emmare muhasebe edemez. Muhasebe ederse bu nasıl bir şeydir unutmayın. Muhasebeciler var. Okumuş adam. Aynı okumuş bir mimar var ama muhasebecilik yapamaz kardeşim bak. O ondan daha yüksek okumuş ama muhasebe işine geldiğin zaman işin ehli muhasebeci değil mi? Muhasebeci. Bak mühendis ondan daha yapıyor. Doktor ondan daha çok puan alıyor. Ama kardeş iş hesaba geldiği zaman doktorla mühendis firmayı batırır kardeşim. Kayde böyledir. Yüce Allah'ın sünnetullahı böyledir. İşte bu tasavvufta da kalbi çalışan ilhamlı sofiler bellidir. Çalışmayan, iddia edenler de bellidir. Yani esvelinle emmare hakikatini işittin mi? Bunu alacaksın, kabul edeceksin aklen. Yoksa kendini esvelin ve emmare ilhamlı zannediyor. Kalbim çalışıyor zannediyor. Bu modda kalan insan kendini işte muhasebeci zannediyor. Muhasebe yapıyor, tefekkür ediyor, şaka gibi. Şaka gibi. Ruhsatın var mı? Yok. Ehliyetin var mı? Yok. Mürşit sana demiş mi? Yok. Bir delilin yok ya. Ne? Tek delilin zan. Tek delilin kalbime öyle geliyor. Bunlar delil değil. Bunlar bilakis şeytanın okları. Çünkü bir daha söylerim. Esvelinle emmarenin damarında gezer şeytan güzel kardeşler. Ancak yeryüzünde levvameye ulaşan kulların damarında gezmez. Direkt yanında gezer. Zaten levvame şeytanı başka yerde aramaz. Mulhime şeytanı kendisine müsallat olduğunu seyreder. Nefsini artık bilmeye başladı. Rabbini bilme başladı. Ama esvelinle emmare kendini profesyonel muhasebeci gibi görüyor. Yani düşünün işte bak dünyadaki karşılığını anlattık.
Bir mimar okumuş yüksek, bir doktor okumuş puanı yüksek dünyevi olarak değil mi? Ne bu adamlar? İşleri belli. Kalkıyorlar ben hesap kitabı güzel yaparım deyip de ve şirket yapıyor, muhasebesini kendi tutuyor. Batar kardeşim. Çünkü muhasebecilik diye bir eğitim okulu var yani sonuçta. Bu adamlar oradan yetişiyor. Bu adam muhasebeci. Bu adam ancak kasıtlı çalacak, kasıtlı batıracak. Bu kadar basit. İşte sofilik alemi de böyledir. Esvelinden emmare kendini muhasebeci zanneder. Yani bir ayet okur, siz Allah der ki siz düşünmez misiniz? Esvelinden emmare hemen orada bir tribe girer, tefekküre girer. Arkadaşım, kardeşim, esvelinden emmarenin tefekkürü yalandandır. Çünkü onun sadık dostu, benim sadık dostum kara topraktır diye var ya, o değil lan. Onun sadık dostu şeytandır ama şeytanı bunlar kutsadığı için, şeytan da bunları kutsadığı için böyle bir inançları yoktur esvelinden emmarenin. Bak bir daha söylüyorum, bütün gün geziyorsunuz. Şeytan içinde dediğiniz bir an var mı ya? Yok kardeşler. Şimdi esvelin özelliği bunu dinledi ya bende var der. Bak böyle de bir komiklik var. Yani maskara, şeytanın maskarası. Dostu kuvvetli. Ama insan işte gerçekten itikadı, gerçekten davete uyarsa, yani hidayetini delaleti satmazsa, delaletteyse de çıkarsa bir insan anlamaya başlar. Bir insan anlamaya başlar. Biraz da ilerlerse levameye, yani tasavvufta tezkiyeye alınır. O zaman bu anlattıklarımı idrak edebilir. Ama şimdi esvelin dinliyor, emmare dinliyor, bunları çalıyor. Anladığını zannettiği bir üstüne koyuyor. Oh! Oh mis kafa 300-500. Olmaz. İlk önce delaleti terk edin. İlk önce delaleti, satın aldığınız delaleti terk edin. O zaman şeytan Allah sizden ayıracak. Mürşit tasavvufiyetiyle ayıracak. Ne yapacak? Yanınıza koyacak. <clears throat> Bak kendini kınayan nefis. Esveline demiyor bunu Allah. Emmareye demiyor bunu Allah. Kime diyor? Levameye diyor. Kendini kınayan nefis. Yani artık o insan kendini kınıyor ya, şeytanı artık ayıklıyor. Allah'ı bilmekten kaynaklanıyor. Nefsi bilmek Allah'ı bilmektir. Ama bu bir bütündür. Çok acayip teferruatlıdır. Bir günde bilemezsin Allah'ı. Yakinen. Hakkal yakını var çünkü ilmi yakını var. İlmen yakın, aynal yakın, hakkal yakın durumu var. Hani bir günlük bir şey değil. Şimdi esvelinlere soruyorsun, bir günde kamil olmuşlar ya. Bir tövbeyle kamil olmuşlar. Neden? Tuzak çok kuvvetli. Nasuhi tövbesi diye bir şey var. Her sofi bunu işitiyor. Herkes kendini nasuhi yapıyor. Öyle bir dünya yok ki kardeşim. Bir daha söylüyorum. Bütün geçmişinizi, muhasebeyi biz size yapıyoruz işte. Düşünün. 2 yaşından sonra yaşantınıza bakın.
Hidayete kadar bir bakın. İçinde hayır kaç tane var? Gafletli, şerli kaç yüz saat, milyon saat var. Şimdi muhasebede sınıfta kaldık. Durumumuz tehlikeli. Şimdi bu itikada ulaşan bir insanı şeytan azizim dese yer mi? Bana şimdi gelse şeytan harikasın, süpersin, ilhamlısın yer miyim? Çünkü bak muhasebem kuvvetli. Yemem. Ha bizim gibi insanlarda ne var? Kibir, ucup. Bunlar biraz ön plana çıkar. Kaide de öyledir. Çıkması lazım, gerekiyor. Onda da zaten nedir? Onda ilmin karşılığını verilmiştir. Nedir? Satmayacaksın kardeşim. Bilinçli satmayacaksın. Neyi satmayacaksın? Hidayeti. Nasıl satılıyor? Şimdi bu kadar bildi diyor Allah sana. Mürşidin üzerinden. Bu kadar hakikati bilip de insan nefsini yani duygularla hareket ederse o satar. Duyguya yok, yasak yasak. Bellidir. Rabbil Alemine ben muhtacım. Rabbil Alemin inşallah beni bağışlayacak. Şimdi bu itikadım varken Rabbil Alemin benden razı dersem ben o zaman satan oluyorum. Satan oluyorum. Bitti gitti. Hiç kimseye bir şey anlatamam. Çünkü ilim sattığımı söylüyor işte zaten. Yani her şey ehl-i sünnet inancında ilk başta ilim. İlim de belli bir yerden sonra akıl, yani belli bir yerden sonra tasavvufta akıl terk edeceğiz. O da var. Ama şimdi böyle. Şimdi insan hakikati ne kadar net ya. Ne kadar net. Kalkıp şimdi yani diriye yatmaya gerek yok. Darlandıma gerek yok. Yapamıyoruma gerek yok. Yok yani kardeşim, yok. Kasıtlı yapmıyoruz. Neden? Nefsimiz var. Bak nefsi kabul etme böyledir. Öteki türlü nefsi kabul edemezsin. Niye? Bahane buluyorsun devamlı. Bahane. Devamlı bir bahane. Arkadaş niye yaklaşmıyorsun? Yaklaşın sofiler. Bir bahane. Arkadaş hiç yoksun. Bir bahane. İşte bu nefsim yok demektir. Halbuki insan anlasa der ki demek ki benim aklımı, irademi içeride bir güç var. Bu İslam'ın tasavvufun anlattığı o güç de nefis ve şeytan dostu ya. Bunlar bana engel oluyor. Hayıra engel oluyor. İlim almama engel oluyor. Tezkiye olmama engel oluyor. Levvame ulaşmama engel oluyor. Bitti ya. O zaman ne gerekiyorsa onu da söylüyoruz. Zaten o zaman insan birden değişmeye başlıyor. Birden insan yaklaşmaya başlıyor. Din muhabbettir. Din muhabbettir. Yani bunun ilerisi gerisi yok. Muhabbet de ilahi nasihattir. Bunun ilerisi gerisi yok. Yoksa sen de kardeşim durumun vahim. Senin akıl ve iraden külli iradeye, yani külli irade Allah'a, yani sana nasihat eden Allah'a uymuyor ya. Ama ben namazım, ben sofiyim ki. Ya kardeşim sen sence öylesin.
Kur'an ve sünnete göre bak değişsin. Kalbin farklı. Sen o kalple ölürsen senin hakikatinden öleceksin. Nasıl ıslah olmamış, ıslaha da girmemişsin. Yani istikamete girmemişsin, istikamet üzerinde de ölmemişsin. Hadi mutmain olmayı bırak. Oraya girmemişsin kardeşim. Orada değilsin. Kalbi anlatıyoruz biz. Yani hakikati anlatıyoruz, içeriği anlatıyoruz. Dışarıdan sen ne yaparsan yap ya. Ne yaparsan yap. Ha bir daha söylüyorum. Böyle bir şeye, tasavvufta bu yakaya, batına, manaya girmemişler için sorun yok. Uçsunlar. Onlara caiz. Onu da anlattım. Onlara onu da anlattım. Caiz. Anladın mı? Bu kadar basit. Ama bize caiz değil. Ben öğrendim. Bize caiz değil. Biz dikkat edeceğiz. Biz uyanık olacağız. Öyle öteki kafamıza göre yaparsak olmaz kardeşim. Biz böyle dikkat etmek lazım.